Anlama hızınız yavaşsa, yani konu eksiğinizden dolayı o soruyu anlayamıyorsanız çocuklar, beyin başka şeyler düşünmeye başlıyor. O durumda ya tamamının altını çizerek okumaya başlayacaksınız o sorunun, bir de fısıldama eklerseniz onu, illa çözeceğim diyorsanız. Ama doğrusu o soruyu geçmek çocuklar. Yani orada konu eksiği var.
Onlar pazar günü bir senelik emeklerini 3 saate sığdırmaya çalışacak üniversite hayali kuran gençler. Pazar günü yapılacak üniversite sınavı için geri sayım devam ederken öğrenciler hem stres attılar hem kalem kırıp motive oldular.
48 saat sonra üniversitede
Ankara Atatürk Spor Salonu'nda iğne atsanız yere düşmeyecek bir kalabalık vardı.
48 saat sonra üniversiteli olarak görmeye Evet, eller havaya, double line. Yukarı çocuklar, elinizi aşağıda tutarsanız, evet, 10. tercihinize gidersiniz. Evet, edin çocuklar. Bu sınavı azmimizle, çalışmamızla, yüreğimizle kazanacağız. Ve üniversiteli olacağız. Üniversiteli olacağız. Peki çocuklar, hangi bölüm? Hangi bölüm? Hangi üniversite? Hangi üniversite? Hayırlı olsun, süpersiniz.
Batman'a hoş geldiniz. Bugün bir seminer verdiniz. Biraz bilgi ve seminer hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Bizim Türkiye geneli bu seminer motivasyon etkinliklerimizin Batman ayağıydı. Beyin temelli motivasyon konusunda çocuklarla bir söyleşimiz oldu. Çok güzel dinlediler, çok güzel sorular sordular ve aldıkları mesaj aslında önce konuları öğreneceksiniz, sonra da başaracağınıza inanacaksınız. Bu soru çözümlerinde size hız kazandıracak, hedefinize daha doğru ilerleyeceksiniz temelinde konuştuk. Sorular geldi. Düzenli uykunun öğrenmeye katkısını konuştuk. İşte her gün aynı saatte yatıp aynı saatte uyanırsanız beyin performanslarının yükseleceği konusuna değindik. Stres yönetiminde uykunun çok önemli olduğunu, düzenli uyudukları zaman stresle daha kolay baş edeceklerini tıptan naklen anlattık. İnsan beyninin en verimli çalıştığı dönemin sabah kalkınca ilk 2 saat, akşam uyumadan önce son 2 saat olduğunu, bu iki zaman diliminde zorlandıkları derslere çalışması gerektiği konusunu konuştuk.
Dikkatleri dağılıyorsa genellikle bunun konu eksiği kaynaklı olabileceğini, ondan dolayı da hangi derste çalışırken, hangi dersin sorularını çözerken dikkatleri dağılıyorsa o derse biraz daha iyi çalışmaları gerektiğini bu çocuklarımızla paylaştık ve sonunda bir motivasyon uygulaması yaptık. Ayağa kaldırdık hepsini ve bize istedikleri bölümü ve üniversiteye gideceklerine dair çok yüksek sesle söz verdiler. Kendilerine çok teşekkür ederim.